Türkiye'ye gümrüksüz giriş yapan yabancı plakalı araçlara yönelik denetimler sıkılaştırıldı. Yetkililer özellikle dönüşte aracını Türkiye'de bırakmayı planlayan vatandaşlar için önemli bir uyarı yaptı. 2026 yılı itibarıyla yabancı plakalı aracını gümrüğe bildirimde bulunmadan Türkiye'de bırakanlara uygulanan idari para cezası artırıldı. Açıklanan verilere göre ceza tutarı geçen yıla kıyasla yaklaşık %25 oranında yükseldi. Yeni düzenlemeye göre aracını gümrüğe bildirmeden Türkiye'de bırakanlara 11.952 lira idari para cezası uygulanıyor. Bu uygulama özellikle yurt dışında yaşayan ve yıllık izin ya da tatil için karayoluyla Türkiye'ye gelen Avrupalı Türkleri yakından ilgilendiriyor. Yetkililer, yabancı plakalı araçların geçici ithalat rejimi kapsamında ülkeye girişine izin verildiğini ancak kurallara uyulmaması halinde ciddi yaptırımların devreye girdiğini hatırlattı. Mevzuata göre ceza, ihlalin tespit edildiği tarihe kadar yapılan çıkışlar için bir defaya mahsus uygulanıyor. Ancak ihlalin devam etmesi durumunda ek yaptırımların da gündeme gelebileceği bildirildi.